Şimdi ee, ben de Gökhan Hocam'dan esinlendim. Bir de Kurtlar Vadisi ile ilgili bir sahne var. Şimdi bu sahnede İskender'le Polat çatışmaya giriyorlar. Tak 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 çatışmaya giriyorlar. Ve orada Polat Memati'yi arıyor. Memati diyor bana yardıma gel diyor. Memati de diyor ki tamam abi diyor. Usta diyor hatta filmde hemen geliyorum diyor. İşte burada Memati ne yaptı? Pardon, Polat ne yaptı? Memati'yi çağırdı. İşte Polat'ın yapmış olduğu hareket ne oldu? Bizdeki davanın ihbarı oldu. Haber etti. Gel bana yardım et dedi. Peki yardıma gelen kişi kim? Feri müdahil olan kişi Memati. Bak ne dedim farkında olmadan feri müdahil yani yardıma koşan kişi kim? Memati. Peki Memati Polat'ın yanında olmak zorunda mı? Yok. İsterse e, karşıda olan kişi efendim söyleyeyim İskender'in yanına da gidebilir, o kendi bileceği şey. Demek ki feri müdahil illa çağıran kişinin yanında olmak zorunda değil. Şimdi bu çatışmalar devam ederken de ondan sonra yine işte sesler geliyor. Efendim söyleyeyim derhal diyor silahlarınızı teslim edin diyor. Türk polisi geliyor. Peki Türk polisi ne diyor? Silahlarınızı teslim edin diyor. Bura bizim diyor. Onlar ne yapıyor? İşte gözaltına alıyor, bilmem neler yapıyor. İşte orada Türk polisinin yapmış olduğu hareket ise ne oluyor? Asli müdahale oluyor. Dikkat edersek asli müdahale yine farkında olmadan ne yaptık? Genelde devlet yapar demiştik değil mi? O zaman toparlarsak burada Polat'ın yapmış olduğu hareket çağırma hareketine ihbar dedik. Doğru mu? Doğru. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra Memati abi ben geliyorum dediği harekete ne oldu? Memati'nin yapmış olduğu hareket ne oldu? Fer'i müdahale oldu. En sonunda kim geldi? Türk polisi geldi. İşte Türk polisi ne yaptı? Ben dedi burada hakkım var, hukukum var dedi. O da ne oldu? Asli müdahale oldu. Peki burada Polat diyelim ki tek başına havaya ateş ediyor. Şimdi burada Memati'ye gerek var mı? Şimdi burada Polat tek başına havaya sıkıyor. Çekişmesiz bir yargı. Böyle burada Polat'a da şey Memati'ye demek ki gerek yok. E o zaman çekişmesiz yargıda feri müdahale yoktur. Ama Polat yine tek başına havaya ateş ederken Türk polisi yine gelip silahını teslim et diyebilir mi? Diyebilir. Demek ki çekişmesiz yargıda asli müdahale mümkündür. Çekişmesiz yargıda Memati'ye gerek yok. Feri müdahale olmaz ama çekişmesiz yargıda ne olur? Devlet, polis yine ne yapabilir? Gelebilir. Asli müdahil olabilir güzel kardeşim. Şunu da asla unutmayalım. Sadece devlet olacak diye bir şey yok. Biz genelde örnekleri devlet üzerinden veriyoruz. Asli müdahale örneklerini.